Enflasyonu Allah'ın izniyle daha da düşüreceğiz.
Tarihlere bakın.
Enflasyon sorununu ülkemizin gündeminden çıkartmakta kararlıyız.
Sağ üst köşede bunu söylediği tarihteki enflasyon oranını görüyorsunuz.
2020'de tek haneli enflasyon rakamına ulaşacağız. 2020'de tek haneli rakama faiz de enflasyon da gelecek. Önceliğimiz şüphesiz ki enflasyonu süratle tek haneli rakamlara, ardından da orta vadeli programımızdaki seviyelere çekmektir.
Bir görüntü dondu arkadaşlar. Görüntü dondu. Bunu bir hemen revize edelim. Bir şöyle dondurun. Bakın. 13 Kasım 2020 diyor ya, 2020'de tek haneye indireceğiz diye. Enflasyon sağ üst köşede %14. Devam edelim.
Son dönemde bir miktar artış gösteren enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız.
Bakın bir dondurun. Nisan 2021'de hala tek hane tek hane diyor mu? Enflasyon %17. Makyajlanmış TÜİK'in de enflasyonu ha. Mızrak çuvala sığmayınca TÜİK de böyle küçük küçük artırmak zorunda kalıyor. İyice rezil olmayalım diye. Devam edelim. 1 Ekim 2021. Sağ üst köşeye bakın. 19.89.
Rakamlara düşürmekte kararlıyız.
Hala tek rakam diyor. Hala. Bakın arkadaşlar. Bu daha dün açıklanan enflasyon, o da TÜİK'in. %21,31. Bu son 3 yılın rekoru. Bir üfe var. Üfe'yi gösterelim. Üretici fiyat endeksi yani. Bunlar yine TÜİK'in rakamları, hani devletin resmi rakamları. Mızrak çuvala sığmıyor ya. Evet. %54,62. Bakın nereden başlıyor ya? Daha 2018'in Kasım'ında %4'ten başlıyor. Görüyorsunuz değil mi? Tek haneye düşüreceğiz, düşüreceğiz diye deminki videolarda tek haneye düşüreceğiz dedik ki artıyor, artıyor 54,62. Sayın Erdoğan enflasyonu düşürmekte kararlıyız, kararlıyız, kararlıyız diye tekrar edip duruyor ama ne kadar kararlı burada belli. Senelerdir aynı masalla milletin karşısına çıkıyor. Artık bu masalları geçmemiz gerekiyor, geçmemiz. Bakın, ben kendilerine buradan sesleniyorum. Laf üretmeyin diyorum ya. Biraz da iş üretin. Konuşmaktan kolay bir şey yok. Biraz da iş üretin.
Gün be gün yoksullaşıyoruz arkadaşlar. Gün be gün fakirleşiyoruz. Gerçekten yazık oluyor ülkemize. Vatandaşımız kendi paramıza güvenmiyor. Haftanın başında eline geçen para Türk lirası olarak kalsa hafta sonuna 5'te biri buharlaşıyor. Gerçekten böyle bir ekonomi yönetimi olmaz. Böyle bir ekonomi olmaz. Elindeki, avucundaki 3-5 kuruş ertesi gün erimesin diye insanlar gidip bakıyorum döviz alıyorlar. Niye? Ay başında alırsam diyor, ay sonuna kadar bozdurup bozdurup harcarsam daha karlı çıkarırım diyor. Ama bakıyoruz kendi gazetelerine. Hani partili gazeteler var ya, o yandaş gazeteler. Bakın ne demişler? Şöyle bir manşeti görelim. Çin de böyle büyüdü diyor bak. Çin tipi büyüme. Aklındaki büyüme modeli buymuş. Bakın hatırlarsanız bu faizi indireceğim, kur artacak, rekabet gücü artacak diye açıkladığında ben demiştim ki ya siz o zaman bu halkı fakirleştirerek mi büyümek istiyorsunuz? Halkı gerçekten yoksullaştırarak mı büyümek istiyorsunuz? Batsın böyle büyüme demiştim ya. Siz bu insanların alın terini ucuza satarak mı büyümek istiyorsunuz? Bu mu büyüme modeliniz? Biz bunu tahmin ettik, öngörüyorduk ama böyle rahat rahat telaffuz edeceklerine hiç ihtimal vermiyorduk ha. Bir de biliyorsunuz bir üçüncü ortak var. Üçüncü ortak. Perinçek, 28 Şubat'ın o zamanda destekleyenlerinden. Şimdi baktık, onlar çok seviniyor. Hah diyorlar, tam. Tam işte bu bizim modelimiz bu diyorlar. Bakıyoruz onları destekleyen basın çok beğenmiş bu büyüme modelini. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bu tür büyüme ne demek? Bir kere demokrasiyi tamamen rafa kaldırmak demek. Tamamen rafa kaldırmak demek. Çalışanın hakkıymış, hukukuymuş, geç onları demek. Bu büyüme modeli o demek. İş gücünü ucuzlatıp çalışanın alın terini değersizleştirmek demek. Milleti başını kaldıramayacağı maaşlarla çalıştırıp gün yüzü göstermemek demek. Büyüme modeli bu. Bu. Hep beraber kurtaracağız inşallah. Hep beraber. Bakın değerli arkadaşlarım, Sayın Erdoğan hedefinin bu model bir büyüme olduğunu açıklayarak daha da zor şartlarda yaşayacağımızı aslında itiraf ediyor.
Dayanın diyor, sabredin diyor. Biz ülkemizi vatandaşlarının en mutlu olduğu ülkelerden biri olsun diye çalışırken Erdoğan vatandaşların nefes almakta zorlandığı ekonomik modellere özeniyor herhalde. Ben bunu anlıyorum buradan. Yazık. Biz ülkemiz topyekün zenginleşsin derken Erdoğan belli zümreleri zenginleştirirken alt kesimlerin yoksulluğunu ucuz iş gücüne çeviren ülkelere özeniyor. Büyüme modeli bu, büyüme modeli bu. Halkı fakirleştirerek büyüme. Model bu. Biz ülkemizde kimse konuşmaktan korkmasın derken Erdoğan ifade özgürlüğünü yok sayan ülkelere özeniyor. Bakın işte Avrupa Konseyi ne yaptı? Bizim tam üyesi olduğumuz Avrupa Konseyi Türkiye ile ilgili bir süreç başlattı. Niye? Türkiye altına imza attığı uluslararası sözleşmelere uymuyor diye. Türkiye gitmiş, Avrupa Konseyi'nin tam üyesi olmuş. Avrupa Konseyi'nin bütün anlaşmalarına taraf olmuş. Hepsinin altına ülke olarak imzayı koymuş. Geçen hafta biliyorsunuz süreç başladı ve Türkiye sözünde durmuyor diyorlar. Türkiye taahhütlerine uymuyor diyorlar. Ya sözünde durmazsan, taahhüdüne uymazsan, uluslararası attığın imzanın arkasında durmazsan sen bu ülkede nasıl güven oluşturacaksın ya? Güven oluşturmak için önce sözünü tutacaksın. Sözünü tutacaksın ki güven oluşsun. Fakat inanın, inanın bunların hedefi, rotası bambaşka bir yer. Ve ben buradan kendisine sesleniyorum. Diyorum ki Türkiye o sizin hedeflerinizden çok daha büyük bir ülke. Çok daha büyük. Bunu anlamadınız mı 20 yıldır diyorum. Bu ülkenin ekonomik büyüme modeli kendi vatandaşını fakirleştiren bir büyüme modeli olamaz. Böyle bir büyüme modeli biz reddediyoruz, reddediyoruz. Ha, siz eğer beceremeyip elinizle yüzünüze bulaştırıp bu beceriksizliğin, ekonominin içine düştüğü bu durumun daha sonradan uydurulmuş bir model olduğunu iddia ediyorsanız onu da çıkın açık söyleyin. Biz beceremedik, etmedik. Nasrettin Hoca gibi binekten düştük, zaten inecektik diyorsanız bunu da çıkın söyleyin. Böyle uydurma modellerle yaptığınız saçmalıkların arkasını doldurmaya çalışmayın. Böyle bir model olamaz. Bu millet sizin dar kalıplarınıza sığmayacak kadar güçlü bir millet. Güçlü bir millet. Ve inşallah iktidara geldiğimizde işte o dar kalıpların hepsini kırıp atacağız. Hepsini.
Bakın değerli arkadaşlarım, gerçek ekonomik büyüme nedir biliyor musunuz? Dar gelirli vatandaşları sosyal yardımlara muhtaç etmeden büyüyebilmek demek. Gerçekten ihtiyacı olan vatandaşlara her türlü desteği verebilecek bir güçte devlet olmak, o güçte bir ekonomi olmak demek. Vatandaşı 50 kuruş ucuz diye yağmur altında ekmek kuyruğunda bekletmek bir ekonomik model olamaz. Olamaz. Gerçek büyüme ülkedeki maaşların açlık sınırının altına düşmemesidir. Gerçek büyüme vatandaşların yarınlarından kaygı duymadığı bir ülkeyi inşa etmektir. Gerçek büyüme budur. Değerli arkadaşlar bakın, bizim hedefimiz vatandaşlarımızın tek tek güçlü olduğu, tek tek özgür olduğu ve tek tek zengin olduğu bir ülke. Özgür ve zengin bir ülkeyi hedefliyoruz biz. Türkiye ucuz iş gücünün adresi olamaz. Ne diyor? Rekabetçi kur diyor, ihracat artacak diyor. İhracat müşterilerine sesleniyor. Diyor ki Avrupa'ya, Amerika'ya. Ey Avrupa diyor, ey Amerika diyor. Bak çok ucuzladık diyor. Bizim iş gücü çok ucuz diyor. Gelin bizden daha çok mal alın diyor. Böyle büyüme bassın ya. Yazık, gerçekten yazık. Bu ülkenin insanına yazık. Hiç endişeniz olmasın arkadaşlar. Türkiye refah ülkesi olacak. Özgür ve zengin bir ülke olacağız. Başımız dik yürüyeceğiz. Öyle Çin modeliymiş, şuymuş, buymuş. Yok öyle bir şey ya. Hem büyüyeceğiz, hem vatandaşlarımızın refahı artacak. Hem büyüyeceğiz, hem özgür olacağız. Hem büyüyeceğiz, hem gençlerimiz gidecek en iyi bilgisayarı, en iyi oyun konsolunu rahatlıkla alabilecek. Büyüme böyle büyüme olur. Büyüme vatandaşına yüksek refah olarak yansıyan bir büyümedir. Başka türlü büyüme modeli olamaz. Gerisi hikaye. Yok öyle ucuz iş gücüyle vatandaşı mutsuzluğa mahkum etmek falan. Özgür ve zengin bir ülke olmak zorundayız. Bu kadar net, bu kadar basit arkadaşlar. Özgür olacağız, zengin olacağız çünkü Türkiye bunu hak ediyor. Gençlerimiz bunu hak ediyor. Gençlerimiz Çin'den daha ucuz, daha düşük bir asgari ücretle çalışmayı hak etmiyor bu ülkede. İnşallah bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Değerli arkadaşlarım bakın. Sayın Erdoğan ekonomik kurtuluş savaşı falan diyor yani. Bakın bunlar tamamen gerçek dışı. Külliyen asılsız. Bugün yaşadığımız kriz tamamen ev yapımı bir kriz, ev yapımı. Ve nerede biliyor musunuz? Bu krizin yapıldığı, üretildiği, pişirildiği yer Beştepe'de. Adres orası. Olan biten her şey Beştepe'de atılan yanlış adımların sebebiyle oluyor.
Hukuku yok ettiler. Adaleti ayaklar altına aldılar. Ekonomi yönetimini de oyuncağa çevirdiler. Bakın ya arkadaşlar, sadece şu son iki senede. 3 tane Hazine ve Maliye Bakanı değişmiş bu ülkede. 4 tane Merkez Bankası Başkanı değişmiş. 4 tane Merkez Bankası Başkan Yardımcısı değişmiş. 2 tane Borsa İstanbul Genel Müdürü değişmiş. 2 tane TÜİK Başkanı değişmiş. 2 yılda, 2 yılda ya. Sadece şu son 2 seneden bahsediyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Daha siz yönetim kadrolarında istikrarı sağlayamıyorsanız, ekonomide, finansal piyasalarda istikrarı nasıl sağlayacaksınız? Yöneticiler Şamaroğullarına döndü. Ülkenin kurumları yol geçen hanına döndü. Bu kafayla bunlar ne ekonomiyi düzeltebilir ne de bu ülkede refahı artırabilir. Sakın ola bakın dış güçler diye kimse bu halkı kandırmaya çalışmasın. Sizin yanlış yönetiminiz, akıl dışı, bilim dışı yönetiminiz bütün bunların sebebi. Başka bir şey değil. Kimse artık size kanmıyor. Artık o günler geçti. İşte o yüzden biz Deva Partisi olarak gece gündüz çalışıyoruz ve inşallah hep beraber emaneti teslim almaya geliyoruz. Hep beraber. Değerli arkadaşlar, değerli Bursalı dostlarım, konuşmamın başında Bursa'nın ne kadar özel bir şehir olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Bursa hala doğasıyla insanları kendine hayran bıraksa da maalesef Bursa'da bu betonlaşma yeşilliği boğmuş durumda. Ranta bağlı yapılaşma sebebiyle yaşam kalitesi gittikçe düşüyor ve o Bursa'nın yeşili kayboluyor maalesef. Ulaşımdan kentleşmeye, afet yönetiminden altyapıya pek çok alanda Bursa'nın sorunlarını görüyoruz, izliyoruz ve çözüm için de hazırlıklarını yapıyoruz. Tarım ve hayvancılıkta da üreticilerimizin ne kadar zor günlerden geçtiğini maalesef hep beraber görüyoruz, biliyoruz. Değerli dostlarım, ülkemizin her köşesinde gördüğümüz bu kötü yönetimin maalesef vatandaşa kestiği faturayı, özellikle de çiftçilerimize kestiği faturayı burada gayet iyi görüyoruz. Bakın sabah Kestel'deydik. Şöyle bir dolaştık.
Kahveler, vatandaşlar hemen gübre fiyatlarını karşımıza koydular. Hemen. Dediler gübre fiyatları katlandı gitti. Çiftçiyiz, yeterince gübre alıp toprağa veremiyoruz. Ben dedim ki evet dedim, tarım üretimi maalesef azalıyor dedim. Çiftçilerimizden biri çıktı dedi ki azalmıyor dedi Sayın Başkanım dedi. Bitti dedi ya. Çiftçimiz de bitti dedi. Tarım da bitti artık bu ülkede dedi. Tarımla uğraşan bir vatandaşımız. Kötü yönetimin maliyetler karşısında üreticiyi yalnız bırakmasına, kaynakların sorunları çözmek için değil de rant sahaları oluşturmak için harcandığına da maalesef hep beraber tanık oluyoruz. Hele hele böylesine bereketli topraklara sahip olan Bursa'nın ve tüm ülkemizin tarımda ithalata bağlı kılınmasında asla kabul etmiyoruz, edemiyoruz. Her tarım ürününde, neredeyse her tarım ürününde Türkiye artık ithalata bağımlı bir ülke haline geldi. Bizler değerli arkadaşlarım bütün bunları görüyoruz ama sadece eleştirmiyoruz. Çözümlerimizi de ortaya koyuyoruz. Biliyorsunuz eylem planları hazırlıyoruz. Her konuda eylem planı hazırlıyoruz. Hükümetin, yani seçimlerden sonra kurulacak hükümetin ilk 90 günde ve ilk 160 günde neler yapacağını açık açık sıralıyoruz. İlk eylem planımızı tarım konusunda açıkladık. 6 ay önce açıkladığımız tarım eylem planımızda yapacaklarımızı taahhüt etmiştik. Şimdi de o gün açıkladığımız eylem planından sadece birkaç başlığı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunları sık sık tekrar etmemiz gerekiyor ki daha çok vatandaşımız, daha çok çiftçimiz bunları duysun. Deva iktidarında ilk işimiz çiftçimizin birikmiş borçlarını en az 2 yıl ödemesiz olmak üzere uzun vadeye yayacağız. Donduracağız önce. Yani borçları önce bir donduracağız. Sonra da faizsiz olarak 2 yıl hiç ödemesiz, ödemeler daha sonra başlayacak. Ve çiftçimiz işini yapabilsin diye ilave yeni kredi hatları açacağız. Ziraat Bankası'nın yeniden çiftçinin bankasını yapacağız. Çiftçimizin gübre maliyetinin yarısını, yani tam %50'sini devlet olarak biz karşılayacağız. Bakın bu gübre krizi çok ciddi bir safhada şu anda ve iktidarın verdiği destekler gerçekten çok düşük ve çok daha fazla destek gerekiyor. Biz maliyet neyse dedik, %50'sini devlet olarak biz karşılayacağız dedik. Dekar başına gerçekten çok daha fazla destek vermek gerekiyor. Az kaldı inşallah. Biz gübre sanayinin ham maddesini uygun fiyat ve koşullarda tedarik etmenin altyapısını da şu anda hazırlıyoruz ve bu konuda da iyi düşünülmüş teşvik planımız, programımız inşallah olacak. Çiftçimizin kullandığı elektriğe daha düşük fiyatlı ayrı bir tarife uygulayacağız. Tüm tarım desteklerini üretimin yapılacağı dönemin başında açıklayacağız ki çiftçimiz ne ekeceğine, dikeceğine karar versin ve ödemeleri de üretimin yapıldığı yıl yapacağız. Şu anda bir yıl geriden geliyor biliyorsunuz. Sulama yatırımları. İktidarımızın ilk 5 yılında sulama yatırımlarının tamamını bitireceğiz. Toprağı suyla buluşturacağız. Kaynakları Kanal İstanbul gibi rant projelerine değil, öncelikle sulama kanallarına ayıracağız. Hem çiftçimizin üzerindeki maliyeti azaltacağız, hem de su tasarrufu sağlayacağız. Sulamada kapalı sistem, yağmurlama sistemine öncelik vereceğiz. Böylece çiftçimizin üretimini de gelirini de en az 2-3 kat artıracak sulama yatırımını yapacağız. Ve biz değerli arkadaşlar, bakın hiç boş konuşmuyoruz. Atacağımız her adımı mutlaka bütçesini hesap ediyoruz ve bir takvime bağlıyoruz. Bütün bunların kolaylıkla yapacağımız ve ülkemizi hızla rahata erdirecek çözümler olduğunu da buradan ben tekrar altını çizerek vurgulamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Bursa büyük bir sanayi şehrimiz. Sanayi bölgeleriyle limanlar arasındaki bağlantının zayıf olmasının da maliyetleri artırdığının gayet iyi farkındayız. Bizler DEVA iktidarında teşvik ve desteklerle net katma değer, tedarik zincirindeki rol, büyüme, karlılık ve performans ve kayıtlılığa özen gösterme gibi kriterlerle de teşvik sistemimizi yeniden gözden geçireceğiz. Yenilik ve ürün geliştiren firmalarımıza sadece araştırma evresinde değil, seri üretim, ticarileştirme, markalaşma, sertifikasyon ve standartizasyon gibi aşamalarda da destekleri vereceğiz ve bunların etkinliğini artıracağız. Tarımla sanayiyi entegre ederek yüksek katma değer oluşturacak bir modeli uygulayacağız. Bütün sanayi bölgelerimizi de demir yollarıyla limanlara bağlayarak bu lojistik sorunu da kökünden çözmüş olacağız. Ve değerli arkadaşlar bakın biz daima üretimin yanında olacağız. Yatırımın, üretimin ve ihracatın büyüdüğü bir ekonomik modelle büyüyeceğiz. Ama bunun için öncelikle değerli arkadaşlar güven lazım, güven. Güven olmayınca mümkün değil. Biz hep beraber el ele vererek yapacağımız atılımla Türkiye'nin ekonomisini ayağa kaldıracağız. Yine Bursa'mız tüm bu tarihi dokusuyla ve doğal güzellikleriyle bir turizm şehri, fakat maalesef turizmden de hak ettiği payı Bursa henüz alamıyor. Biz bu güçlü potansiyelin desteklenmesinin tüm ülkemiz için yararlı olacağını düşünüyoruz. Ama özellikle Bursa için de bu mevsimsel bağımlılığın azaltılması, dört mevsim turizmin iyi işlemesiyle ilgili de tedbirler alınması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu kapsamda da termal, sağlık, kültür turizmi gibi alanlar söz konusu olduğunda bunların gelişmesi için de her türlü desteği sağlayacağız.
Ayrıca turizmde yaşanan nitelikli iş gücü sorununu da biliyoruz ve bu nedenle turizm sektörü bileşenleriyle beraber çalışarak turizm liselerini de güçlendireceğiz. İnsan kaynağı son derece önemli. Nitelikli elemanların 12 ay boyunca istihdamı için de özel programlar ve teşvik mekanizmaları oluşturacağız. Çok iyi biliyorum, bugün üreten kim varsa, çiftçi, sanayici, turizmci, esnaf, işçi, her biri artan döviz kurları karşısında son derece endişeli. Çok iyi biliyorum ki bu yanlış politikalarla her alanda vatandaşlarımızın beli bükülüyor. Ama değerli arkadaşlar, bizim bir hayalimiz var. Bizim hedefimiz var. Usta yazar Tanpınar'ın dediği gibi bu hayale uyur Bursa her gece, her şafak onunla uyanır, güler. Biz bu hayale uyanacağız. İşte inşallah biz o hayale uyanacağız. O hayalle güçleneceğiz. Ve inanın korkulu bir rüyadan kalkma hızında, bir kabustan uyanma hızında, korkulu rüyadan uyanıp bir nefes alıp bir bardak su içme hızında ülkemizin sorunlarının çözülmeye başlandığını göreceksiniz. Şimdi ben burada Bursa'ya sormak istiyorum ve güçlü bir cevap bekliyorum. Atılım için hazır mıyız arkadaşlar? Demokrasi maratonunu koşmaya hazır mıyız? Bakın aramızda maratoncular var ha, öyle hemen hazırız demeyin. <laughs> Maraton için nefes lazım, azim lazım. Ama hep beraber koşacağız bunu. Hep beraber. Hep beraber. Evet arkadaşlar. Deva Partisi Türkiye'nin artık dört bir yanında hazırız. Hep beraber, hep beraber inşallah hazırız. Değerli arkadaşlarım, hiç kuşkunuz olmasın. Türkiye artık bir yol ayrımına geldi. Bu karanlık tünelden çıkışın ayrımına geldi artık Türkiye. Deva Partisi'nin emaneti teslim alma zamanı geldi. Çok az kaldı. Sayılı gün çabuk geçer. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle bugünkü iktidarla en kısa sürede vedalaşacağız. Müsait bir yerde onlar inecekler. İşte o gün değerli arkadaşlar, bizler iş başına geleceğiz. Türkiye'yi hızla, huzura, barışa ve adalete götüreceğiz. Kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
O eski günlerdeki gibi makbul vatandaş, öteki beriki. Böyle bir şey olmayacak artık ülkemizde. Ayrımcılık olmayacak. Sokak ortasında nerede bu devlet diye kendini sahipsiz hisseden vatandaşlarımız artık olmayacak burada. Askerin parmak salladığı, bürokrasinin kendini siyasetin üzerinde gölge irade ilan ettiği, yargının yürütmenin yerine geçerek hareket ettiği günlere de asla dönmeyeceğiz. Bunlara biz izin vermeyiz. Gücü ele geçirenin zayıfı ezdiği, nöbetleşe zorbalığın hüküm sürdüğü biz Türkiye'ye biz bir daha asla izin vermeyeceğiz. Türkiye'yi öfkeye de teslim etmeyeceğiz. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki kutuplaşmadan, bağırış çağrıştan kimseye bir hayır gelmez. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki adaletsiz bir hesaplaşma ülkeye huzur getirmez. İşte biz bu nöbetleşe zorbalık dediğimiz yola, bu kısır döngüye de girmeyeceğiz. Bizim yolumuz belli. İlkelerimiz net. Bizim masamızda, hayalimizde, bizim mayamızda karşılıklı sevgi var, saygı var. Bununla hareket edeceğiz. Bizim hayalimizde herkesin kendisini özgür ve eşit hissettiği bir Türkiye var. Bu karanlık tünelden hızla çıkacağız ve güçlü, sürdürülebilir, kapsayıcı bir ekonomik büyümeyle topyekün zenginleşeceğiz. Gençlerin kaçmak değil, yaşamak istediği bir Türkiye için çalışacağız. Hep beraber bunu yapacağız inşallah. Hep beraber. Çünkü değerli arkadaşlarım, Deva Partisi kadınlarla, gençlerle, çiftçilerle, emeklilerle, öğretmenlerle, işçilerle, esnafla eşitlik için, adalet için yola çıktı. Ayrışmayacağız. Ayrıştırmayacağız. Ülkeyi kutuplara ayırmayacağız. Hep beraber Türkiye için çalışacağız.